Osmanlı İmparatorluğu için on sekizinci yüzyıl o bildiğimiz görkemli zaferlerin değil, tam aksine çok sancılı bir hayatta kalma mücadelesinin verildiği bir dönemdi. Hadi gelin bu karmaşık yüzyıla biraz daha yakından bakalım. Aslında bu dönemi çalışan bir tarihçi konuyu tek bir cümleyle o kadar güzel özetliyor ki, on sekizinci yüzyıl Osmanlı tarihinin en sevimsiz konularından biridir. Peki ama neden bu kadar sevimsiz? İşte bütün mesele bu sorunun cevabında gizli. Çünkü artık sorulan soru nereyi fethedeceğiz değildi, soru şuydu: nasıl hayatta kalacağız? Bakın bu basit soru aslında Osmanlı'nın bütün bir dünya görüşünü temelinden sarsan devasa bir krizin de habercisiydi. Peki bu krizin kaynağı neydi? Cevabı bulmak için yüzümüzü batıya çevirmemiz gerekiyor. Yani o dönemde oyunun kurallarını yeniden yazan daha acımasız bir Avrupa'ya. İşte on sekizinci yüzyılın özeti aslında tam olarak bu tabloda. Bir tarafta sürekli büyümek, yayılmak isteyen ve Osmanlı'nın zayıflığını bir fırsat olarak gören bir Avrupa var. Diğer yandaysa artık tek derdi elindekini korumak, yani bir şekilde hayatta kalmak olan bir Osmanlı İmparatorluğu. O sıralar Avrupa siyaset sahnesine yeni bir anlayış hakim olmaya başlıyor, Makyavelizm. Yani amaca ulaşmak için her yol mübah. Dünün dostu yarının düşmanı olabilir. Artık anlaşmaların falan pek bir anlamı yok, sadece çıkarlar konuşuyor.
Ve bu yeni, acımasız oyunun en tehlikeli oyuncularından biri de şüphesiz Rusya'ydı. Panslavizm diye bir ideoloji ortaya attılar. Neymiş efendim? Balkanlardaki bütün Slavları kurtaracaklarmış. Tabi bu bahaneyle aslında gözlerini doğrudan Osmanlı topraklarına dikmişlerdi. Bu Osmanlı için artık doğrudan bir varoluş tehdidiydi.
Ve takvimler bin yedi yüz on sekizi gösterdiğinde imzalanan tek bir anlaşma Osmanlı yönetimine öyle bir psikolojik darbe vurdu ki herkes acı bir gerçekle yüzleşmek zorunda kaldı.
Pasarofça Anlaşması'yla Osmanlı sadece bir toprak parçasını kaybetmedi. Belki de tarihinde ilk defa masaya oturup evet, Batı bizden askeri ve teknolojik olarak daha üstün demek zorunda kaldı. O imza sadece bir kağıt parçası değil, yüzlerce yıllık o sarsılmaz özgüvenin yıkıldığı andı.
Peki bu büyük şokun ardından Osmanlı ne yaptı dersiniz? Ordusunu mu güçlendirdi? Hayır. İlk tepki hiç de beklenmedik bir yerden, saraydan geldi. Osmanlı bu büyük krize askeri değil, tamamen kültürel bir cevap vermeyi seçti. Lale Devre dediğimiz bu dönemde Batı'ya ilk defa elçiler gönderildi, ilk Türk matbaası kuruldu, saraylar Avrupa'daki gibi süslenmeye başlandı. Sanki imparatorluk o büyük askeri yenilgiyi Batı'nın lüks yaşamını, kültürünü taklit ederek unutmaya çalışıyordu. Ama bu parlak, süslü püslü dönemin çok karanlık bir yüzü vardı. Bütün bu kültürel yenilikler yapılırken asıl kanayan yara olan orduya tek bir çivi bile çakılmadı. Yani saray lalelerle, şatafatla dolup taşarken ordu kendi kaderine terk edilmişti.
E tabii ki bu durum böyle devam edemezdi. Lale Devri'nin eğlence dolu günleri bittiğinde Osmanlı yöneticileri o acı gerçekle yeniden yüzleşti. Sorun kültürde değil, ordunun ta kendisindeydi. Artık estetiği bir kenara bırakıp asıl meseleye odaklanma zamanı gelmişti.
Sultan birinci Mahmut'la birlikte ilk ciddi adımlar atıldı. Düşmanın silahıyla silahlanmak lazım diyerek Avrupa'dan askeri uzmanlar getirttiler, topçu birliklerini modernize ettiler ve Batı tarzında ilk askeri okulları açtılar. Yani artık sorun kabul edilmiş ve çözüm için somut adımlar atılmaya başlanmıştı.
Peki bu reformlar işe yaradı mı? Hem de nasıl? Sadece yirmi yıl sonra o perişan haldeki ordu hem Avusturya'yı hem de Rusya'yı aynı anda yenmeyi başardı. Bu zafer doğru adımlar atıldığında Osmanlı'nın hala ne kadar büyük bir güç olabileceğinin en net kanıtıydı. Ancak bu kısa süreli başarı ne yazık ki yüzyılın en büyük felaketinin habercisiydi. Osmanlı kimliğinin adeta merkezinde yer alan bir toprağın, Kırım'ın kaybı. Kırım'ın kaybı öyle bir günde falan olmadı. Rusya çok sabırlı bir stratejiyle Kırım'ı adım adım Osmanlı'dan kopardı. Önce bağımsız ilan ettirdiler, sonra kendi adamlarını yönetime getirdiler ve en sonunda da artık burası benim diyerek tamamen ilhak ettiler. Bu resmen diplomatik bir satranç oyunuydu ve Osmanlı bu oyunda şahmat olmuştu. Kırım'ın kaybı sadece bir toprak kaybı değildi. Bu, Osmanlı tarihinde bir ilkti. İlk defa halkının büyük çoğunluğu Türk ve Müslüman olan bir vatan toprağı elden çıkıyordu. Bu travmanın psikolojik etkileri gerçekten çok derin olacaktı. Bu kayıp o kadar büyüktü ki padişah daha önce hiç denenmemiş bir yola başvurdu. Siyasi gücünü kaybettiği Kırım'la bağlarını tamamen koparmamak için ilk defa halifelik unvanını uluslararası bir antlaşmada kullandı. Bu aslında topraklarımızı kaybetmiş olabiliriz ama oradaki Müslümanların dini lideri hala biziz demenin bir yoluydu. on sekizinci yüzyılın sonuna elindiğinde Osmanlı artık şunu çok net anlamıştı. Eski usullerle hayatta kalmak mümkün değildi. O eski güce dayalı dünya görüşünü bir kenara bırakıp Avrupa'nın entrikalarla dolu siyaset oyununu oynamayı öğrenmek zorundaydılar. Ve bu yeni stratejiye ne kadar acil ihtiyaç duyulduğunun en net kanıtı Napolyon'un Mısır'ı işgal etmesiyle geldi. Osmanlı kendi toprağını tek başına savunamayacak kadar zayıflamıştı. Artık tek başına ayakta durmak neredeyse imkansız hale gelmişti.
İşte tam da bu çaresizlik anında Osmanlı'nın sonraki yüzyılına damgasını vuracak o yeni hayatta kalma stratejisi doğdu. Denge politikası. Mantık aslında çok basitti. Seni en çok tehdit eden gücü belirle, sonra git onun düşmanlarını bul ve geçici de olsa onlarla müttefik ol. Yani bildiğimiz düşmanımın düşmanı dostumdur politikasını benimsemek.
Osmanlı on sekizinci yüzyılda ayakta kalabilmek için oyunun kurallarını öğrenmek zorunda kaldı. Ancak bu durum bizi çok daha büyük bir soruyla baş başa bırakıyor. Gücünü kaybeden bir devlet için oyunu kurallarına göre oynamak sonucu değiştirmeye gerçekten yeter mi? İşte bu soru Osmanlı'nın son yüzyılında aslında bir özeti olacaktı.